Eğer 9 Temmuz akşamı gökyüzüne dikkatle baktıysanız büyük bir dolunay göreceksiniz. Her zamankinden biraz daha büyük. Evet, bu dolunay bir miktar daha dünyaya yakın. O yüzden de etki alanı da daha geniş. Allah'tan oldukça yararlı bir dolunay Oğlak Burcu'nun 18 derecesinde ve Başak Burcu'ndaki Mars'tan destek alıyor. Bunun anlamı tabii ki odaklandığınız şey özellikle kariyerse o hırsı, o disiplini bulacaksınız ve aynı zamanda yeterince detaycı ve titiz davranacaksınız. Dolayısıyla başarıya ulaşacaksınız demek ama dolunaylar daima ilişkileri, şimdiki dolunay özellikle kariyerle bağlantılı her şeyi tekrar gözden geçirmemizi ister ve sağlar. Bu dolunay da öyle. Bir takım şeyleri tekrar gözden geçireceksiniz ve gerçek anlamda işinize yaramayan ne varsa uzaklaştıracaksınız hayatınızdan. Evet, detayları alt metinde anlatıyorum.